Allah'ım sen beni ay, ay, Yazık hayvana ya. Bu benim için harika me. bir fırsat. <gülüyor> <gülüyor> Bu keçiyi öldürmem <laughs> gerek. Ya yazık be. Ay çok üzüldüm bir an ya. Gülüyorum biliyorum ama. Görüyorum. Bak tam üstümden geliyor kapı sesi. Bıyık bıyık diye. Sakin. Oh! avradını çekti. <Gülüyor> <gülüyor> Burada Ay dikkat. Öldü. öldürdük abi. Çocuklarım. <gülüyor> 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 baba. <gülüyor> Allah. <iş> baba. Geliyor <laughs> <Genişim>, baba. <laughs> SİMİN GİBİ YAKTIK LAN YA ALAMAMIYIM <Nupsıyor> <Stunden, Mira> BAK Tamam Bona'yı aldık Sikimi çocuğu lan? Geliyorum tamam. Kuş geldi elime. Vur bunu öldür. <gülüyor> <gülüyor> Abi şu telsizlik. Kulağımız patlıyor kulağımız. Evet evet telsizi kapa. <laughs> Ulan yazık oh. ya. Oh. Amuna koydum. Ben okçu olacağım oyunda. Kuş çekmek ee... için bekliyorum. Hazır olun. Yanana yanana. Al beni yanına. Ananın amına vur vur. <gülüyor> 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 var, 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 vur bana vur bana. Vur bana <laughs> Vur bana. Ama tabii aslında bu soruyu ben de cevaplarım da. Ee, bu soru senin için e, ne anlam ifade ediyor? Nasıl cevaplarsın? Bir sana bırakayım. Evet, hemen... <laughs> Of. Hani baktı ya ben bakmasına gülüyorum kardeşim yanlış anlama sakın. <laughs> Hani baktım ben de cevap vermedim ya. E, bu soru senin için ne anlat? Dasın gelgilerimiz. baksın Geldik geldik. Tribak mı lan Hulusi? Alo. Lan. Arıyor ne İyi şabım sen ne yapıyorsun? İyi be, ya sana ben çok önemli bir şey diyeceğim. Bu benim sana geçen verdiğim şaraplar duruyor mu? Duruyor kardeşim. Aman ha, sakın bir tane ondan içeyim de ebeski duruyan Ne eski? Onun mayasını birazcık fazla katmışım. Maf olursun dokunma sakın onlara. Ben sana başka şarap getireceğim. Harbim lan ulan bak dün hatunla içiyorduk ha. Ey aman aman vallahi bak yok olursun kör olursunuz uyandırayım bak sakın. Ne koydun lan içine? Ya bir şey koymadım. Mayasını acık fazla koymuşum. Yani görme, etsinir kaybedebilirsin ulan iyi ki aradım bak vallahi canım çekiyordu onlardan içecektim ha. aman ben sana kaliteli özel seri getireceğim ya sıkıntı yok. Harbi kalitelisinden getir ama bak şap. Tamam tamam onlar dursun alacağım ben almaya gelirken ha. getireceğim bir ara ah. getiririm ben sana. Bilen arıyorlar herhalde. Yok yok ha sen şey diyorsun bizim Tassi'nin <laughs> Twitter attı fotoğrafı diyorsun. Ha <laughs> ha. <laughs> Hayır o şey o ya biz bak orada fotoğrafta arkada e, skiler var onlardan alacaktık. Aynen. ondan sonra kaç para ben, ne değil. Ben en son ben en son Antalya'da sikiye de gelin de, bir de, burada bineyim dedim. Kız da, da herhalde. herhalde. Ne demek? Yok canım o şey oradan geçen bir kız o güneşleniyor. Sana çok net birkaç soru soracağım gece sen de bana dürüst olacaksın tamam mı? Bak yukarıda şurada ağaçların olda müko var tamam mı? Bu çocuğun kafasına biri ateş etmiş. Ben de o ateş edeni bulup bayılta bayılta sikeceğim. Öyle bir sikeceğim ki hem de. Hayır şimdi oraya gitmeyeceksin. Hayır hayır. Yok öyle bir şey. Gitmeyeceksin oraya. O yüzden aşağıda konuşuruz. Bana bildiğin ne varsa eksiksiz anlat gece. Bak ben hiç iyi faypası <laughs> da biliyorum. Lan! Bari bir şey kelime kullan da amına koyayım papağan olduğunu öğrenelim ya. Gel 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 ne anlasın satayım adam gibi konuş. Küfür et bir orospu çocuğu da şurada şenlenelim. Ne bakıyor? Bir de bakıyor yüzümün içine bakıyor ya. <laughs> Bana bak kimse birisi emcüklemek istiyor ya. çocuğu ya. Amzır, amzırsın biri. Amzırsın mı? Ya. Oha bir o kadar da yapma. Gel ya. gel ya. ben seyim. Emzir orada güzel ben güzel. Kız bakmayın. Tamam tamam. Bakmayın, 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 bakmayın. Efendim? <laughs> Katalogdan seçiyor. Yaş olarak bu da. Evet yani benim yaş diyor ki ya şurada şunu demiş. Hani abim demesem sana Anladım sikmişim orası demiş ya. Yani kardeşim. Ama olsun. Gördüğünüz zarar arkadaşlar. Ekmek arası. <laughs> Pis herif ya. Pis adamım. Kabul ediyorum. <laughs> Burada geçirdiğim her anın Sude bacımsın. En güzel anım oldu. geldi? Ee... Evet abi alın teriyle amın terine Allah kahretmesin. Amın teri farklı bir şey erkekte olup da alın teri oluyor gene. Diyorum ya erken yaşlanıyorsun. <laughs> Gece yayınları böyle oluyor ya. Kusura bakmayın biz izleyen kadın arkadaşlarımız. Amın teri diye bir terim vardır bizde. Kanka o kız çok iyi para kazanıyor. Ne amın teri. En iyisi 65 yaşı. Ya. <laughs> köyüne git amına koyayım ya delirtiyor beni vallahi kadını döveceğim artık böyle yani kadına şiddeti tabii ki hayır ama bazı insana şiddeti hayır demek gerekiyor onda bana kalırsa ama bence insana şiddeti evet abi bazı hak ediyor yani. Amına koyacaksın bunu böyle ağzını burnunu kıracaksın no, <laughs> <s> sakin <laughs> amına koyayım <laughs> sakin lan. Abi gerçekten çok sinir şey bozucu ya. Ba bazı adamlar da öyle bu nedir dedi ya? Evet erkeklerde de var o benim yani böyle takip ettiğim yakın çevremden bildiğim insanlar var. Ya ben bilmiyorum. Kimsenin hayatına yorum yarım <laughs> yapacak hakkı e, hakka sahip miyim bilmiyorum ama hani bunda zaten dilim gelirim diyor. Not Not no. Just. Kim dedi? Allah Allah. Senin seksin belden aşağı. Ben bakirim. Ya. Evet burada aslında çocuğun vurması lazım. Sen yani ne evet. pis. Bu, ne lan? Bu, ne pis bir bu ya? Gitmiyoruz amına koyayım. Arabayı da alıyorum. Yani o eller yukarı kalkıp böyle şey demeli yani. Seks mi? Bunu yapması lazım. Önce ben... evlilik. <laughs> Tüh haram. Why? It's harder to get me into bed. Biraz o kadar. <laughs> Chat tam sırası. Salın. <laughs> Allah. Oğlum bize doğru değil lan. Allah belanızı versin ya. <laughs> Ya telefon, telefon. Battı abi ya. Abi şu üstümüze başımıza ya, Battı ya. Şimdi dur. Tamam. Bağlantıyı kurduk. Pisleşmenin lüzumu yok. Gayet duygusal bir bağ yaşıyoruz şu an. Abi seni çizerken taşaklarına uç etmedi. Ya alim sen bunu koyun. 4500'ünü buna marşın. Direkt sulu boya kullan. Direkt sulu boya kullan. O en kalın uç. Bastır siyah böyle diye çevir. <laughs> ya çok komik herifler. <laughs> ya oğlum bana falan yazıyorsunuz. Gülüyoruz eğleniyoruz da babama anneme yazmayın abi. Abla nasıl bir çocuk doğurmuşsun? Taşakları emin ediyorum 150 kilo çekiyor. Falan. <laughs> ya oğlum yazmayın ayıp. Yani annemi onu okuyup şey yapmaz böyle. <laughs> falan demez. Abi ülkedeki su biter. Çok komik herifler var ya hani kötü niyetli olmadıklarını bildiklerim böyle beni çok güldürüyor ama bazen de bokunu çıkartıyorlar. Ya erkekmiş Elif seni görünce bir şey oldu mu lan? Ona zaten malapata bak lan düşman götüne bak. Oraya değil mi? Dayım yatır arka altına şöyle koptum Lan öyle değil mi Allah belanı vermesin. Good boy. Eee yatırmana gerek kalmadı bunun çukur çıktı zaten. Bak ben anlaşırım bunlarla ben çok iyi anlaşırım. Güzelim. Aa ölü numarası yapıyor herhalde. Aman Babam söyler hep amıslanmayan kız olmaz. Tamam mı? Bu terimi de ben kullandığım zaman çok şekilli oluyor. Bak araba Yapma istediğin zaman... Ara. Neyi? Öyle bir daha terimi. Demem, demem iki defa söyleyince itici oluyor çünkü. Bir gün tamam. Beni gezdirirsin olur mu? Tamam abi seni de gezdiririm. Baba bu sana niye baba diyor? Ay babanızın amına koy! <laughs> ben nene, <gelecek. gülüyor> abi, ben ne, nene, baba, şey şey gel, gel, ne şey be. Yeter be. Baba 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 kız geç lan otel odası. Ayol. Bu da gene tam. Var dendi. Allah'ım içimizde birer i nokta nokta var. kızlar hanginizde tampon var? Bende var. ya sarı sarı sana ne Biz oldu? Biz garson olduğumuz için hani alkol alkol de getireceğiz. Canım kızcem bana artık kolumu atar mısın? Dur bırakayım. <laughs> Hadi yani ya. Arkadaşlar chat bugün <gülüyor> unutuyoruz <gülüyor> tamam mı? Şş, bana bakın. Ben şu köşede abi, bir Ziya abi. <laughs> <Ya askerim>. <gülüyor> ya <gülüyor> <yapıyorsun>? Altan <laughs> tamam. senin amına yumruk atarım bak. A Arabam orada evet şey çünkü Saru <laughs> abi'nin arabasıyla geldik şimdi geleceğiz. Selam söyle görüşelim. Ziya abine. Görüşelim görüşelim tamamdır. Şerefsiz ya. <laughs> tamam canım. Ben böyle daha çok getir götür. Bay Ay sarı bebeğim. E, efendim. <laughs> Haklısın baba bana bu yolları öğretir misin? <laughs> Öğretirim oğlum. Bana bunu öğretecek ben ben babam oğlum. olmadı. Hem duydum şiş bir bebek istiyor ben, ben de istiyorum onlardan. Tek katla en her şeyi sikerim <laughs> oğlum. <laughs> Abi yatağı bile sikerim oğlum seni yeter <laughs> Ben de yatağı sikmek istiyorum baba bir şeyleri sikmek istiyorum ama. <laughs> duyduklarım doğruysa, duyduklarım doğruysa sen havayı bile sikersin oğlum 70 santimle. <laughs> o sadece diki sayısıydı babacım. <laughs> Daha fazlası mı olur oğlum? <laughs> benim step abla. Hayır merhaba benim adım Şimdi geldim. Bir de bir yavaşça söylesene bir. <laughs> Dur yavaş söyle. Annyeonghaseyo. <laughs> Annyeonghaseyo. Bir daha yavaş. Annyeong. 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 Dur bir dakika. Annyeong. Annyeong. Haseyo. Annyeong haseyo. Çanın. Çanın. Tukanın nida. Tukanın namına. Tukanın <laughs> abi. Ne diyeyim yani. Güzel <laughs> dil ama. Neşeli bir dil. <laughs> evet. Yandıysan çıkar şu üstündekini. Bu var ya yemin ediyorum kışlık yani. Yok kalsın. Böyle iyi. Böyle ya. iyi.